Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Beşer ritmik sayma. Bu konuda yüzlük tablo, çift taraflı sayma pullarını kullanacağız. Beşer ritmik saymada pullarımızı dizelim. Beşinciye farklı renkte pul koyalım. Beşerli saymaya başlayalım. Tahminlerimizin doğru olup olmadığını beşerli pulların altını kaldırıp bakarak kontrol edelim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Evet, tahminlerimiz doğru. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.